Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Temsil i'caz-ı Kur'an'ın en parlak bir aynesi olduğundan biz dahi bir temsil ile şu sırra bakacağız. Şöyle ki. Evet, temsillerden bahsedeceğiz bugün. Külliyattan malumunuz çok fazla temsil var. E, hatta şöyle ifade eder ya üstadımız İnayet-i Seba bahsinin sonunda, sırr-ı temsil dürbünüyle en uzak hakikatlar yakınlaştırıldı. Sırr-ı temsil merdiveniyle en yüksek hakaika kolaylıkla çıkıldı. Sırr-ı temsil cihetül vahdetiyle en dağınık meseleler toplattırıldı. Yani temsil, mücerret hakikatları, soyut hakikatları veya karmaşık, daha derin hakikatları, yani aklın direkt muhatap olamayacağı hakikatları, hani avamlara da, herkese, insanlara da, başka insanlara da, hani herkese diyelim, e, akıllarına yakınlaştırmak için veya hayallerini o meseleyle meşgul etmek için kullanılan güzel bir metottur. Burada da okuduğumuz üzere zaten i'caz-ı Kur'an'ın, yani Kur'an'ın mucize olan çok yönleri var. Bunlardan bir tanesi de temsildir diyor üstadımız. Kur'an-ı Kerim'de gerçekten çok harika, mükemmel temsiller var. Şimdi temsil ne demek? Ee, onu anlamak için teşbihi öncelikle anlamamız gerekir. Teşbih, benzetme ne demek? Benzetme ne demek? Aralarında mecazen veya hakikaten ilişki bulunan veya benzerlik bulunan iki şeyi birbirine benzetmeye teşbih denir. Teşbih de benzeyen, benzetilen, benzetilme yönü ve benzetme edatı olur. Dört tane unsurdur bunlar. Ee, mesela onuncu sözün başındaki hikayede temsili hikaye diyor ya, ona da değineceğiz. Bir zaman iki adam cennet gibi güzel bir memlekete, şu dünya işarettir, gidiyorlar. Bakın, memleket cennete benzetilmiş, benzeyen benzetilen. Ee, güzel benzetilme yönü, benzeme yönü yani güzellik gibi edat oluyor orada. Dört unsur da burada var. Ama teşbihte her zaman dört unsur olmaz. İki de olur, üç de olabilir. Veya yirmi ikinci sözde daha biraz daha kompleksi var, bakalım. Diyor ki, öyle bir alem ki kemal intizamından bir memleket hükmünde, belki bir şehir hükmünde, belki bir saray hükmündedir. Alem, şu alem neye benzetilmiş? Bir memlekete, bir şehre, bir saraya benzetilmiş. Benzetilme yönü ne? İntizamın mükemmelliği, kemal intizam. Dolayısıyla işte hükmünde, burada benzetme edatı da hükmünde oluyor. İşte buna teşbih deniyor. Şimdi e, tabii temsile geçmeden istiare de, özellikle işaretül icazı okuduğumuz zaman istiare de karşımıza çıkıyor. Şimdi teşbihte dört tane yön var demiştik ya, dört cihet var. Benzeyen, benzetilen, benzetme yönü ve edat. Şimdi bunlardan sadece bir tanesi varsa, yani benzeyen veya benzetilen varsa bu istiare oluyor. İşte mesela gece şey siyah ve beyaz iki fare.
Siyah ve beyaz iki fare ne? sekizinci sözdeki e, gece gündüz. O, bu bir istiare. Yani oradaki o temsildekilerin çoğu istiare. Dolayısıyla şimdi gelelim temsile. İşte bu teşbih çok yönlü, çok yönlü ise, daha hani karmaşık, daha kompleks ise ne oluyor? Buna e, temsil deniyor. Yani sadece hani benzeyen, benzetilen değil de daha farklı, daha e, ileri seviyede bir ilişki, bir alaka varsa buna temsil deniyor. Tabii temsille teşbihin arasında tabii ki farklar var ama en bariz, en önemli fark şudur. Yani teşbihte hemen e, anlaşılıyor ne olduğu, yani neyi kastedildiği hemen anlaşılıyor. Cennet gibi güzel bir memleket ama temsilde öyle değil. Temsilde e, yani e, meseleyi anlamak için biraz üzerine işte düşünmek, külliyatta da öyle diyoruz ya, öyle yapıyoruz ya. Bu temsilde acaba üstad hani ne, şu nedir, bu nedir, şu neye işaret eder? En hani e, bariz fark bu. E, mantık ilminde tabii temsilin e, temsilin e, tarifi biraz farklı. Onu şöyle ifade eder üstad. Der ki yani bir e, ya da cüz'iye cüz'iyle delil getirmektir ki. Mesela külli bir şeye bir meseleyi meseleye cüz'iyle delil getirmeye istikra denir diyor. Cüz'iye cüz'iyle delil getirmek, buna temsil denilir. Ama bu mantık ilminde, ama sonuçta aynı kapıya çıkıyorlar. Şimdi İşaratül İcaz'da münafıklar bahsinde der ki temsilin önemini anlatmak için, evet akli şeylerden fazla temsiller ile hayali şeyleri kabule hayal daha yakındır. Yine devamında der, şu temsil ile akla tasdik ettirildiği gibi bir mesele, diyelim münafıkların kötülüğü şu temsille akla tasdik ettirildiği gibi hayale, vehme, hisse de kabul ettirilmesi temin edilmiştir. Ha demek ki temsilde sadece akıl meseleye akla oturmuyor ya, hayal, vehim, his gibi onlara da ne oluyor? Yerleşiyor. Onlar da onu ne yapıyor? Tam kabul ediyor. Yani hayali de tabiri caizse ne yapıyor? Harekete geçiriyor. Şimdi külliyatta, ha bir de tabii unutmadan onu da söyleyelim bu kadar şeyi söylemişken. Hatta yine İşaratül İcaz'da geçer biraz arkada. Hani mesel, darbu mesel. Yani artık e, bir temsil e, çok e, hani böyle insanların arasında efkar-ı ammede çok hani e, zikrediliyorsa ona mesel deniyor. Mesela şöyle diyor üstad. İkinci mesel kelimesi ise ateş yakan o adamın vaziyeti efkar-ı ammece bir darbu mesel hükmüne geçmiş. Yani artık insanların nazarında, dilinde, beyanlarında çok zikrediliyorsa Buna darb-ı mesel deniliyor. Şimdi külliyatta baktığımızda temsiller var. Temsili hikayecikler var, kıyası temsiller var. Değil mi? İşte temsiller hepimizin bildiği, değil mi? Bir hakikati biraz önce ifade ettiğimiz gibi bir hakikati işte kolaylaştırmak, zihne, akla yakınlaştırmak için çok temsiller e, veriyor üstadımız. Bu temsiller bazen temsili hikayecik oluyor. İşte mesela onuncu sözdeki gibi temsili hikaye. Yani ne demek? Yani orada e, hikaye bir hakikati temsil ediyor aslında. Hikaye şekliyle anlatılıyor ama onun bir hakikati var. İşte e, o şekilde olan temsillere ne deniyor? Temsili hikaye, hikayecik veya temsili hikaye deniyor. Bir de kıyası temsili var. Aslında kıyas temsili biraz daha yine mantık ilminin konusu ki otuz ikinci sözde e, Üstad bundan bahsediyor. Yani yakini bürhandan e, daha kat'idir diyor. Kısa, kıyası temsilinin bir e, cüzü, bir kısmı var ki diyor. Risale-i Nur'da da ben diyor hep ekser onu istimal ettim. İşte nedir o da? E, temsili cüz'i vasıtasıyla bir hakikati gül, küllinin ucunu göstermekle hakikati ona bina etmek. Ki orada da misal veriyor. Hani merak edenler orada bakabilirler. Şimdi demek ki e, temsil meselesi, teşbih meselesi bu şekilde. E, fakat daha önce vakayı hayaliyeden bahsetmiştik. E, temsille vakayı hayali aynı şey değil. Yani temsil bir insanın kendisinin düşünerek işte hani zihninde, hayalinde hani işte tasarlayarak e, herkesin, yani temsili herkes getirebilir. Bir meseleye temsil getirebilir. Yani tasarlayarak bir meseleyi işte kolaylaştırmak veya muhataplarına aktarmak için kullandığı bir yani edebi yöntem. Fakat vaka öyle değil. Yani vaka yani velayette belirli bir seviyeye gelen insanların işte ne demiştik orada, uykuyla uyanıklık arasında, yani rüyaya benzer ama rüya değil. O yüzden de tabirinden bahseder üstadımız değil mi? İşte tabir der vakalarda. Tabir. Çünkü rüyaya benzediği için e, o yüzden de temsillerle vakaya hayaliler yani farklı şeyler. Vakaya hayali yani özel bir durum. Yani müstesna e, zatların hani görebileceği bir meseleyi e, hani bir meseleyle alakalı görebileceği işte rüya değil ama rüyayla da çok karıştırılmış. O yüzden de vakayı hayali ile temsiller evet aynı hakikata, aynı manaya hizmet etmekle birlikte aynı değil. Yani e, vakayı hayaliyelerin tabirleri olur. Temsillerde ise hakikati temsile tatbik etmek e, meselesi olur. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.